Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün on beş Eylül Perşembe, Belmont Park yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, burada değişik bir isim yazmışlar. Belmont at the Big, Aqueduct Amerika gibi bir yazılar yazmışlar. Ee, arkadaşlar bugün e, sekiz koşulu bir program hazırlamış T J K. Şimdi diyeceksiniz ki T J K hayırdır diyeceksiniz. Her zaman dokuz dokuz giderken bugün sekizin alemi ne? Ben, benim aklıma başka bir şey geliyor da neyse. Çünkü nedeni söyleyeyim. Şu anda görmüş olduğunuz şu birinci koşunun bir öncesinde orada on koşulu bugün program var da yani bu üçüncü koşudan itibaren başlıyor. İkinci koşuyu almış olsa dokuz koşu olacak, çift altılı ve güne banko ile başlayacaktık. Çünkü bayağı sağlam bir banko vardı o ayakta. Yani eğer dokuz koşu yapmış olsaydı güne banko ile geçecektik. Ama T J K herhalde demek ki bizim fazla altı tutmamızı sağlam mı istemiyor. Eğer o koşu sürprizli bir yarış olmuş olsaydı inanın e, kesinlikle dokuz koşu bugün vardı yani. Ben bunu anlıyorum. Çünkü T J K her zamanki huyu devam ediyor. Zenginlere para kazandırmak amaç. Yani burada düşük seviyeli e, oyun oynayanlara maalesef siz yemsiniz arkadaşlar. Ha, bunu kusura bakmayın ama gerçek bu. Çünkü hazırlanış, oyun hazırlanışı bu şekilde. Yani illa oyunları cazip hale getirebilmek. Hani elinden gelse bankolu yarışları çoğunu hani yarışlara bile sokmayacaklar. Ya yeter ki bu altı devretsin ki reklamını yapalım, daha fazla iştirakçı olsun diye. Halbuki e, burada tutan sayısı daha çoğalsa bence daha da fazla olur ama işte maalesef bu zihniyetimiz olduğu sürece bu şekilde gidiyoruz. Neyse, gelin ben bugün üçüncü koşudan başlayacağım. Altılı ganyan e, koşusuna direkt giriş yapacağım. E, o yüzden ama birinci ve ikinci koşunun en azından şablonda tuttuğum safkanları ilave ettim. En azından bu programda atları inceleme gibi durumumuz var. Şu anda görüyorsunuz, bakın dokunduğum yerler kırmızı gösteriyor. Yani buradan safkanların son yarışlarını izleyebilirsiniz. E, en azından görmek gibi e, güzellik olur. Ben fazla sözü uzatmayacağım. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğiyle bugünkü yarış programımıza başlayalım. Evet, üçüncü koşumuz altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı yirmi iki sıfır üçü gösterirken Maiden üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışıyla yedi safkanın da yer almış olduğu bu koşunun oranlarla devam edeceğiz tabii ki. En azından oranlarımız var. altı nolu safkan bir kırk beş orana sahip, dört nolu safkan üç lira, bir nolu safkan beş lira, beş ve yedi nolu safkanlar altı lira, iki nolu safkan on iki lira ve üç nolu safkan da elli liralık orana sahip. Evet, bu koşuya geldiğimiz zaman ben altı nolu Jester Song Merced Müzik temsilcisi Louis Saez'le bana göre kazanmaya bir hayli yakın. Şu anda A G F olarak da çok ön planda çıkıyor bu safkan. E, bu ayak genellemesine bakarsak zor ama hani her türlü sonuç çıkabilir. Yani bu koşu öyle bir koşu. Bakmayın çok yüksek handikap puan e, kazanma ihtimali gerçekten yüksek ama e, burada da yani sonuncu atında gelme ihtimalinde olduğunu bir, e, belirteyim arkadaşlar.
Gelelim ikinci tuttuğum safkanın yedi nolu Steel yirmi dört. Bir Shakta Ford temsilcisi Irad Ortiz Junior start alan safkanda ilk kez start alacak olmasına rağmen bana göre iyi bir safkan, iyi görüntüde şu anda iyi bir ekürünün elinde çünkü. Bence kesinlikle ihmale gelmez. beş nolu Lupo Legacy ve Razano temsilcisi Flavien Prat'la start alacak olan safkanda ilk yaşında bir çim yarışında dördüncülük elde etti. Güzel bir ikramili yarışta. Şu anda grubun en yüksek handikap puanı sahip. Tabii şu anda kuma döndü. Ama orijine baktığım zaman kum orijininin bana göre dört dörtlük koşar yani. Öyle bir safkan. Flavien Prat da bana göre e, kesinlikle iyi bir safkan görüntüsünde. beş nolu safkan. Bir nolu Sol Paro, bir Amerikan Paro temsilcileri. Evet, burada bayağı Amerikan Paro temsilcileri var. E, Jose, e, pardon, e, Jose Ortiz'e start alacak olan safkan da en azından koşmuş olduğu yarışlar fena değil. dört nolu Actualeze bir Fas Anna temsilcisi, yine güzel bir orijin var. Kum orijini. Joel Rosario'da yine ihmal edilmemesi gereken isim. O yüzden altı, yedi, beş, bir, dört benim öncelikli olarak şanslı gördüğüm isimler ama eğer bu ayağı e, hani sıkıntı yaratmayacaksa vallahi geri kalan iki safkanı yazıp bu ayağı kapatabiliriz arkadaşlar. Çünkü boş safkanı, yani şunu ikiyi yazalım, üçü bırakalım desek bu da Kenais bir Curlin temsilcisi. Yani <laughs> sürpriz yapar mı? Yapabilecek kapasite arkadaşlar. Ama tabii ki e, öncelik altı, yedi, beş, bir, dört arkadaşlar. Daha sonra bu iki safkan. Gelelim diğer koşumuza, dördüncü koşuya. Altılı ganyan ikinci ara veya ben dördüncü koşu diyeyim, siz de ona göre ayarlasınız. Maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin yedi yüz metre çim koşusu ve burada on altı safkan var. En az dört safkanın da yarıştan çıkacağı belirteyim. En az dört tane, daha da fazla çıkabilir. Bunu da söyleyelim. Hemen oranlara bakalım arkadaşlar. Oranlar ne durumda? Evet, bu koşunun oranları yedi nolu safkan bir elli, üç nolu safkan iki yirmi beş, sekiz nolu safkan dört buçuk lira, on altı nolu safkan altı lira, dört ve on dört nolu safkanlar on lira, iki ve on beş nolu safkanlar on iki lira, bir, beş, on bir nolu safkanlar on altı lira, geri kalan safkanlarda yani dokuz, on, altı, on üç, on ikide yirmi liradan başlayan oranlara sahip. Evet, programımıza geldik. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan ikinci halde. üç nolu Collaboration bir English Channel temsilcisi Irad Ortiz Junior'la ilk yarışındaki güzel üçüncülüğüyle, bir de yedi nolu Smoky Eyes ve Newx temsilcisi Flavien Prat'ta ilk yarışındaki güzel ikincilikleriyle bana göre eşit iki şanslı isim olarak hiç ayrımsız bu iki safkanı yazıp bayağı geçebiliriz. Kalabalık bir yarış. Ama dersiniz ki yani bu kalabalık yarışta yer bulamıyor. Doğru söylüyorsunuz çünkü gerçekten böyle yarışlarda bazı jokeyler çok kendine güvenmesinden yarış kaybediyorlar. Çünkü e, düzlükleri kısa. Düzlükleri kısa olduğu için eğer düzgün bir yer alamadın mı eyvallah dersin. Yani o yüzden e, bu ikilinin dışında at yazmak isterseniz e, fazla rakip vermeyeceğim. Bunlardan birisi iki nolu Franka, bir Frank Conversion temsilcisi var. Franka ile ilk kez start alıyor. Ama iyi bir ekürde.
dört nolu Sweetest Princess, bir Cairo Prince temsilcisi Javier Castellano yine ilk yarışında aynı yarışta beşinciliği gayet tatminkar. Bir de sekiz nolu Orange Phrase, bir Freud temsilcisi Joel Rosario Start Safkan'da ilk yarışındaki güzel üçüncülüğüyle ön plana çıkan diğer isim. üç yedi önce, iki dört sekiz daha sonra. Günün beşinci koşusu şartlı üç, şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre çim koşusu. Tabi altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı burası. Baraya baktığım zaman yine on beş safkan var ve üç safkan en az yarışta veda edecek isimler. Bakalım oranları ne durumda? on bir nolu safkan bir yetmiş beş, üç nolu safkan iki buçuk lira, on dört nolu safkan üç lira, bir ve sekiz nolu safkanlar üç buçuk lira, dokuz ve on beş nolu safkanlar dört lira, on üç nolu safkan altı lira, iki nolu safkan dokuz lira, altı ve on nolu safkanlar on iki lira, beş, on iki, dört, yedi de yirmi liradan başlayan oranlara sahip. Evet, gördüğünüz gibi nerede baksanız on at e, neredeyse favori konumunda olan bir yarış. Bayağı bir zorlu yarış çünkü çok sayıda safkanlar denk birbirine. O yüzden kolay bir yarışımız yok. Ama önceliğimiz üç nolu missus Green, Midnight Storm temsilcisi Jose Lezcano start alan safkanın en azından meydandan çıkış yarışı oldukça iyiydi. Bence de Türkiye'de de olduğu gibi şu anda A G F'lerde de favori. bir nolu Tuscan Queen, bir Street Post temsilcisi Jose Ortiz'e start alan safkan'da yine son zamanlarda performansını yükseltenlerden. on nolu Get the Candy, bir Twilight Candy temsilcisi Luis Saez'de yine son yarışını kazanan formda. sekiz nolu Miss Tapirodo, bir Tapit temsilcisi Irad Ortiz Junior'la yine Vivi Lemot gibi usta antrenöründe olan safkanda son yarışlarında aşama kaydeden bir isim. altı nolu Thunderlove, bir Positive Fla temsilcisi Javier Castellano ile start alan safkanda yine bu aralar iyi bir form yakalamaya başlayan bir isim. Ve son olarak da iki nolu Silk Blue, bir Arsup'un temsilcisi Jose Antonio Gomez de en azından seri dördüncülüklerine bu yarışta birincilikle sonlandırabilecek kapasiteye sahip bir isim. üç, bir, on, sekiz, altı, iki bu koşu için önerdiğim isimler. Günün altıncı koşusu altılı ganyan dördüncü ayında şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışı ve hemen oranlara bakalım arkadaşlar, bu sekiz safkanın vermiş olduğu oranlara. Evet, burada sekiz on safkan beş bölü altı sıfır nokta sekiz gibi orana sahip. altı on safkan üç lira, üç on safkan beş lira, bir on safkan sekiz lira, dört on safkan on iki lira ve yedi on safkan da yirmi beş liralık orana sahip. Evet, programımıza geldik. sekiz dolu Money Supply, bir Practical Joker temsilcisi üç yaşındaki bu safkan Flavien Prat'ta start bir Chad Brown gibi yine usta bir antrenör elinde. Safkan totosu güzel. Çünkü neden güzel? İlk yarışın birinci, ondan sonra bir grup yarışlarında üçüncülüğü var, hem de yüksek ikramiyeli. Yani açık yarışlarda sürekli koşan üst seviye bir safkan arkadaşlar. Bunu da açık ve net olarak söyleyeyim. Yani o yüzden böyle bir gruplarda bence e, Kazanmaması için hiçbir neden yok. Yani çok uygun bir grupta start alıyor. Tabii uygun grupta çok böyle start alan bayağı kalite safkanların yarış kaybettiğini, hatta tabelaya girmediklerini görüyoruz ama artık yapacak bir şey yok. Yani ama bu safkanın bence bu grubu rahat geçmesi gerekir. Ama rahat demeyelim. Burun olsun bizim olsun ilkesiyle devam edelim. sekiz nolu Money Simple Flavio Prat'ta banko olarak önereceğim isim. Günün yedinci koşusu altılı ganyan beşinci ayağı şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışı ve dokuz safkanın da yer almış olduğu koşunun hemen oranlarına bakalım arkadaşlar. Evet, burada beş nolu safkan on bölü on bir, yani bir lira net oran diyebiliriz. bir nolu safkan üç buçuk lira, sekiz nolu safkan beş lira, altı nolu safkan yedi lira, iki nolu safkan yedi lira. Buradaki oranları tabii ki yedi lira oran biraz daha ağırlıklı. Gerçi on iki de aynı da. üç nolu safkan da on dört lira orana sahip. Gelelim programımıza. Günün altılı ganyanın beşinci ayağına bir nolu Sweet Mystery. Bir kupe temsilcisi Jose Lescano Statham safkan üç yarışı, üçü de başarılı bir yarış olan bu safkan bende bir tık da olsa ön planda ama şu anda yurt dışında bayağı ön planda tutulan ve iyi bir orijinale sahip olan beş nolu Transi Runaway at Height. Bu orijin, bu aygır da bizde olması lazım. Daniel Davis'e start alıyor ve güzel bir safkan, kesinlikle ön planda yazılır. Bir de Altınoğlu Caramacho, bir Pioneer of the Night temsilcisi de Javier Castellano ile son güzel ikinciliğiyle bu ikiliye dahil edilecek diğer isim. bir beş altı benim bu koşudaki sıralama ama bir sürpriz safkanı olur mu derseniz, gerçi sürprizi de kalmamış. Şu anda A G F'lerde ikinci sırada gözüken sekiz on Forty Smooth'u Luis Saez'e ilave edebilirsiniz. Önce bir beş altı, daha sonra sekiz on safkan. Günün son koşusuna geldik. Meydan üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre çim koşusu ve yine on beş safkan var ve üç safkan en azından yarıştan çıkacak olan isimler. Hemen oranlara bir bakalım. Evet, burada on dört on safkan bir elli, on iki nol safkan iki lira, beş ve yedi nol safkanlar iki yetmiş beş, on beş nol safkan üç buçuk lira, bir ve on üç nol safkanlar dörder lira, üç on nol safkanlar beş buçuk lira, sekiz on safkan altı buçuk lira, on bir on safkan sekiz lira, iki, dört, altı, dokuz da yirmi liradan başlayan oranlara sahip. Yani şu anda görüyorsunuz en az on tane safkan, hatta on bir tane safkan şu anda favori konumda olan bir yarış. Yani zor bir koşu bizi bekliyor. Mümkün olduğunca bence buraya biraz yüklenmekte fayda var arkadaşlar. Benim sıralama on iki nolu Truly Miship'le başlayacağım. Bir Into Miship temsilcisi Manuel Franco ile en azından koşmuş olduğu yarışlara göre bende bir tık da olsa ön planda. on dört nolu Upper Lewis. Midnight Storm temsilcisi Jockey şu anda belli değil gözüküyor ama e, Jockey'e bakalım, burada yazması lazım. on dördün bakalım. Ben burada da yazmaz. Neyse.
E, başka yerlerde yazıyor çünkü de e, Safkan yedek kısmında ama bence e, bu Safkan koşması halinde şansı yüksek. sekiz nolu Dri, ne bu okunuyor? The Rejos Miracle. Michel temsilcisi Luis Cardenas'la start alıp Safkan'da yine ikinciliği tatminkar. beş nolu Rocket Union bir Bracken Wolf temsilcisi Trevor McCarthy ile şu anda favori konumunda olan bir isim. Bir de on nolu Kimbo Dancer, bir Var Dancer temsilcisi Amin Castillo'la net sonuncu bir safkan. Neyse benim de ön plana çıkan isim. on iki, on dört, sekiz, beş, on. Bu safkanda ben de biraz ön planda ama dediğim gibi zor bir yarış. on üç nolu Genesis One yine Medalora Doro temsilcisi Jose Antonio Gomez'e ilk kez start alıyor ama iyi bir orijine sahip, iyi ekiplerde. yedi nolu Empire Ritke bir Classic Empire temsilcisi Luis Saez'de şu anda A G F'de zaten ikinci sırada. on beş nolu Necrodancer bir Moraden Reidi temsilcisi Javier Castellano ile yine koşması halinde şanslı gözüken isim. Bir de bir nolu Smart Joker bir Practical Joker temsilcisi Jose Ortiz'e yazılması gereken diğer isimler. Yani gördüğünüz gibi zor bir koşu. on iki, on dört, sekiz, beş, on önce on üç, yedi, on beş, bir daha sonra. Hemen şablonumuza bakalım tabii ki şablonumuzda ne var? Birinci koşu beş, bir, yedi daha sonra dört. İkinci koşu iki, ben kazanmasını bekliyorum ama bir, yedi, sekiz, dört de bu safkanın yanında yazılabilir. Üçüncü koşu yani altılı ganyan birinci ayağı altı, yedi, beş, bir, dört daha sonra iki, üç. İkinci ayak üç, yedi daha sonra iki, dört, sekiz. Üçüncü ayak üç, bir, on, sekiz, altı, iki. Dördüncü ayakta sekiz tek. Beşinci ayakta bir, beş, altı, sekiz. Son ayakta da on iki, on dört, sekiz, beş, on. Daha sonra on üç, yedi, on beş, on bir. İşte bir arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.